basit yaşayacaksın. Mesela su sayınca su içecek kadar basit. Dört çıkacak iki ile ikiyi çarptığında. Tek düğmesi olacak elindeki cihazın. Tek bir düğme, tek bir cümle gibi. Sevince lafı dolandırmadan söylediğin seni seviyorum gibi. Basit bir öpücük yetecek sana. Basit, sıcak bir öpücük ve o öpücükle dolacak tüm günlerin, tüm düşlerin. O öpücük için yapacaksın hayatının kavgasını. O öpücük için yiyeceksin hayatının dayağını. Kabak çekirdeği verecek sana rakamların vermediği mutluluğu. El yazısıyla yazılmış eğri bürü bir mektup olacak en değerli kağıdın. Hep yanında taşıdığın, atmaya kıyamadığın. İki hareketle giyini verecek, iki hareketle soyunu vereceksin. Kısacık olacak uyanman ve yola çıkman arasında geçen süre. Kısacık olacak sıcacık kollara dolanman ve yolculuklara çıkman arasında geçen süre. Kendin bile anlayabileceksin yazdıklarını. Bakışların bile anlatabilecek kendini. Beklentilerin de basit olacak. Kaftanın önünde bekleyecek mutluluklar. Bir ıslıkta bulabileceksin en uzun dostluk romanını. Ya da bir damla gözyaşı yaşatacak sana en ucuz aşk romanını. Pankreasının sağlığına dua edeceksin kapatırken gözlerini. Zafer işareti yapacaksın tuvaletten çıkarken. Bir kaşarlı tost olacak aradığın nasıl oturacağını bilemediğin sofrada parmakların olacak en kıymetli çatalın. Yine aynı parmaklar çözecek en karışık denklemleri. İskender'in kılıcı duracak avukat rehberinin yanında. Bir filarmoni orkestrası vermeyecek sana kontroplak bir gitarda doğru basılmış bir fadiyezin mutluluğunu. Makyajın ilk ağasına kadar bilmen yetecek temizlik kokacak en pahalı parfümün. Bilmiyorum diyebileceksin bilmediğinde. Ve bu çok normal olacak onu da bilme işin. Tek dereden su getirmen yetecek bir istemiyorum diyebilmeye. Ne durduğu fark etmeyecek abanın altında. Saatin sadece saati gösterecek. Telefonunu sadece telefon etmek için kullanacaksın küçük bir not defteri olacak bilgini en hızlı sayan. Basit yaşayacaksın. Basit. Sanki yaşamın bir gün sona erecekmiş gibi basit.